Muzlu rulo pasta. Yumuşacık keki içinde pastacı kreması üzerinde çikolatalı sosu ile mükemmel bir tarif ile karşınızdayım. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Malzemeler: üç tane yumurta, bir su bardağından iki parmak eksik şeker. Yumurtalar bembeyaz oluncaya kadar çırpalım. bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin. Kek harcını fırın tepsisine alıyoruz. Kek harcını fırın tepsisine spatula ile yayıyoruz. Pasta kreması için iki su bardağı süt, dört yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, iki buçuk yemek kaşığı un. Pişen keki yağlı kağıttan ayırıyorum. Keki rahat sarabilmek için rulo yapıp soğumaya bırakıyoruz. Pasta kremasını sürekli olarak karıştırarak pişiriyoruz. Pasta kreması kaynayınca ocaktan alıp streç film ile kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan pasta kremasına bir çay bardağı krema ekliyoruz. Soğuyan kekin kenarlarını kesiyoruz. Kekin üzerine pasta kremasını sürüyoruz. iki tane muz. Muzu ekleyip keki sarıyoruz. Pastayı servis kabına alıyoruz. Çikolatalı sos ile süslüyoruz. Dolapta bir saat dinlendiriyoruz. Dilimleyip servis edebilirsiniz.